Ne oldu?
Selamünaleyküm ülkemin güzel insanları. Bu araçlarda diye başlık atacağız. Bu araçlar Hyundai H üç yüz elli minibüs, panel van ve öğrenci taşımacılığı yapan araçların üzerindeki bir salıncaktan bahsedeceğiz. Salıncağın yenisi bin yedi yüz elli lira. Rotil bozulmuş, rotil salıncakla birlikte bütün ve Topkapı Teknik Oto Sanayi sitesinde kardeşler Torna'da Sadullah Usta bu rotillerin e, boşluğunu almak için bir yöntem bulmuş. Onu yapacağız. Devamlı yapıyoruz. İnşallah arkadaşlar şimdi göstereceğim size. Önce boşluğunu gösterseydik. Aşağı, aşağı yukarı oynat. Evet, tıkırtıyı ben duyuyorum. Sadullah Usta körüğünü çıkardı arkadaşlar. Ee, içinde de yağ olduğu halde yine de boşluk yapmış. Bu araç muayeneden kalmış arkadaşlar. Langur lungur. Şimdi bunun boşluğunu alacağız. Bir dünya para verip yenisini takmak zorunda kalacağımıza.
Yenisi yok yok. İsmail Usta. Onun yenisi yok.
Yenisi de mi yok?
Evet.
Listesi bin yedi yüz elli lira demişlerdi.
He. Bak öyle var ama yenisi yok yani, onu, onu bil.
Evet. Rotile göre perno yapmış arkadaşlar. Pernoyla üstten baskı yapıyor. Evet, bayağı bir sıkı oldu. Oynatayım. Evet, zorla yapıyorum arkadaşlar.
Yeter.
Yeter değil mi? Çok da olursa direksiyon sert olur. Evet, ülkemin güzel insanları. Kaç saniye sürdü? üç saniye sürdü mü ya?
Ömer.
Ana, ilk defa görüyorum. Debriyaj baskısı da mı taşlanıyormuş ya?
Abi bu sıfır baskı.
Sıfır baskıda hata mı çıktı?
Hata çıktı abi.
Hatayı şimdi sen yapacaksın.
Aynen abi, sıfır baskı yani daha hiç arabaya takılmadı.
Bir dakika göstereyim. Ülkemin güzel insanları. Baskı sıfır arkadaşlar. Fabrikadan sıfır. Takılmış silkeleme mi yapmış?
Yok, daha takılmadan geldiler, hata var mı diye baktık, hatayı gördük.
Ha, hata varmış. Takılmadan.
Aynen, daha takılmadan tespit ettik arızayı.
Tamam. Tamam. Osman'ım.
O Osman abi hatayı
Evet. Sadullah Ustam körüğüne gres doldurdu.
Osman abi.
Bak o orayı ayarlasın, onu çek o hatayı.
Tamam, hata hatayı ayarla, geliyorum ben.
Bak.
Evet. Şöyle bir sekmanımız var.
O, o bağlamıyor.
Sekmanımızı da takacak Sadullah Usta. Burada işlem bitti. Hazır gelmişken sıfır bir debriyaj baskısında debriyaj diskinde hata çıkmış. Onu göreceğiz.
Abi bak şimdi kalemi burada değdiriyorum. Şöyle göster.
Değdir.
Şimdi ileri gidiyoruz. Kalem değmiyor.
Allah Allah.
Bu da arabada silkelemeye sebep oluyor.
Kenarları değiyor değil mi sadece?
Sadece uçları değiyor. O zaman ne oluyor? Ta
Az geri al bakayım Osman'ım. Allah Allah. Arkadaşlar bak buralarda çizik var. Şuralarda hiç yok. Buradan şuraya doğru giderken hiç değmiyor arkadaşlar.
Bu da silkelemeye sebep yapıyor.
Tamam.
Aşağı yukarı yirmi, yirmi hata var Yener abi.
Yener abi Mustafa'yı arar mısın? Tamam, bir beş on dakikaya dükkandayım o zaman. Ben sana döneceğim. Osman'ım hakikaten lan kenarlar değdi, ortalar hiç değmedi.
Evet.
Yani sıfır bir debriyaj diskinde nasıl oluyor da böyle bir hata oluyor ya?
Abi şu anda ülkemizde popüler bu.
Demek ki fabrikasyon oluyor ha.
Bir de parçacılar sıfır parçayı taşlatıyor yani.
Parçacı satmadan önce taşlatıyor.
Evet abi.
Allah Allah.
Önce şu düzlüğünü ayarlıyoruz. Sonra postunu ayarlıyoruz.
Aracın üzerine hiç takılmamış değil mi daha?
Hiç hiç takılmadı abi hiç.
Allah Allah.
Önce düzlüğünü ayarlamamız lazım ki hata kabul etmeyelim. Sıfırlamamızı yapalım.
Şu anda sıfırlama mı yapıyorsun?
Evet abi.
Şu anda sıfırlandı.
Evet.
Ondan sonra
Sıfır bir debriyaj baskısı hatalı çıkıyor. Vay be.
İyi markalar yani.
Hem de ünlü marka diyorsun. Evet, buradan hemen taşlanırken buraya koşuyoruz.
He?
Baktım içine. Hiçbir şey de gözükmüyor.
Yok, ses vardı. Tadı. Bana bunda bir ses var abi. Taşıyıcıdan tamircimiz şüpheleniyor.
Hı.
O, onun için inceliyoruz bunu da.
Tamam.
Bir şey de gözükmüyor bunda. Ama biz gene her ihtimale karşı bir ilaçlayalım da. İş, işimizi ga, ga, garantiye alalım.
Eskiden araçların teker bilyası iki parçaydı. İki yatak, iki keçe, iç keçe, dış keçe. Ondan sonra arada bir şim olurdu. E, tamirciler toplardı ama şimdi tek parça, mecburen presle çakılması gerekiyor.
Ama daha sağlıklı abi.
Böyle daha sağlıklı. Niye?
Evet.
Eskiden otuz binde kırk binde teker bilyaları dağılırdı.
Abi bak.
Mesela bizim Doblo iki yüz yirmi binde daha hiç değişmedik.
Aynen öyle abi.
Vallahi diyorum sana.
Aynen.
Virajlara sert girmezsen, çok yük atmazsan,
Çukurlara düşmezse.
çukurlara düşmezsen bilya çok da dağılmıyor ya. Evet. Bu şekilde presle çakılıyor arkadaşlar. Eski bilyayı arada ee, aparat olarak kullanılıyor.
Göbeğe basmasın diye, göbeğine iz yapmasın.
Evet, bilyaya basmasın diye, düzgün bassın diye. Bir tane şöyle bir sekman oluyor arkadaşlar. O sekmanı Sadullah Usta hafif bir tel fırça kenarlarındaki pislikleri alıyor. Kasıntı olmasın, yerine iyi otursun. Daha önceki birikmiş, tortulaşmış kuru talaşları alıyor. Aha da burada Sadullah Ustam onu yerine oturtturuyor. İşlem tamam. Bir de şimdi foruya çakılacak daha.
Okey. Alayım.
Bitti. Şu şekilde bitti arkadaşlar. Ana!
Buradan verdiğimiz pasayı şuradan abi abi yoksa ayırmaz.
Cıvataların geldiği yere de mi alıyorsun ya? Vay be.
Zorunlu oradan da almamız gerekiyor.
Osman'ım helal olsun sana ya. Bitti.
Yok, bir daha vereceğiz.
Bir daha mı vereceğim?
Az önceki pası kurtarmadı.
Bir durdur bakayım şöyle taşlanmış halini bir göreyim ya.
Daha taşlamadık ama. Yani şimdi düzelt.
Ha, sen şu anda balansını aldın, taşlayacaksın.
Aynen abi.
Evet, ülkemin güzel insanları, yeni debriyaj diski yani baskısı, onlarda da balans çıkabiliyor. Görüyorsunuz, çatır çatır balanslarını da Kardeşler Torna'da Osman ustamız alıyor. Bir tane volant mı var?
Volant var.
Sadullah Usta yanmış değil mi yüzeyi?
Evet.
Oo, çatlamalar bile var. Bak çatlamış hep. Şimdi bunu sana e, getiren duyarlı bir ustadır. Aracın sahibi uzun ömürlü debriyaj kullansın diye getirmiş.
Mutlaka zaten belli.
Birçok ustalar yanmış volandın üzerine takıyorlar, biliyor musun?